Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ETS'deyiz ve orijinal multi'deyiz. Orijinal multi'ye yeni gelen DAF eklendi. Biliyorsunuz ETS 2 arkadaşlar, DAF'ın yeni çıkarmış olduğu DAF XG Plus yani XG Plus modeli eklendi. Ne dedim ben? Dediğimin başını unuttum ama arkadaşlar. Multi'ye de geldi sonunda. İlk gün gelmemişti. İkinci gün sonunda geldi ve biz de Multi'de deneyeceğiz. Biliyorsunuz en büyük özelliklerinden bir tanesi çok güzel teknolojilere sahip. Detayına çok girmeyeceğim. Ben bu tırın orijinal tanıtım videosunu da izledim. DAF'ın yapmış olduğu. Birebir yapmışlar. İçeriye geçelim şöyle. Stop edelim. 3D modellemesi daha önce gelen tırlara göre çok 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 kaliteli olmuş bence. Hilmi, sen de çektin videosunu. Sen ne düşünüyorsun?
Evet.
Acayip kaliteli.
Yani evet, kalite yani dokular falan çok iyi olmuş. Bayağı kaliteli yapmışlar yani.
Evet. Yani şu paspasların kenar dikişlerine kadar çok net gözüküyor her şey.
İçini bayağı güzel yapmışlar ya.
Bayağı kalite konuşmuş burada. İşte arka yatağımızın bölgesi olsun. Arkadaki bu klima, ışık, teyp herhalde kontrolcüsü, tam bilmiyorum ama.
Evet, genel kontrolcü.
Evet, o oranın orası falan.
Orada bile saat var yani bak. Orada bile saat çalışıyor.
Evet.
Oradan kameralara erişme var.
Hani saat nerede?
Dışarıyı seyredebiliyorsun.
Çalıştırınca mı geliyor? Aa, çalıştırınca evet.
Kontağı aç.
Tamam.
Aynen.
Yatak bölümündeki düğmeler falan. Bak dörtlüyü falan da yakabiliyoruz galiba, orada bir şeyler var ama. Üstteki yatak. Yani içerinin perdeler olsun. Her şey 3D modellemesi, dikişlere kadar benim gerçekten çok hoşuma gitti. Şu dijital gösterge birebir olmuş. Çalıştırayım. Eğer bu DAF'ın gerçek tanıtım videosunu izlerseniz bu gösterge panelinin falan gerçekten muhteşem yapmışlar. Birebir aynısını koymuşlar arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Vallahi bravo. SCS çok güzel işler yapmaya başladı. Dijital aynalarımızı görüyorsunuz. Solda iki yeri gösteriyor. Bir normal aynamız, bir geniş açılı aynamız. Sağ tarafta da 3 tane. Eğer eklerseniz dışarıya bu sağ ölü bölge var biliyorsunuz. Oraya corner mı deniyordu bilmiyorum. Orayı da gösteriyor şu üstteki ayna.
Aynen korna aynen.
Sağ taraf yine bildiğimiz soldaki ayna gibi. Efsane. Onu da göstereyim dışarıdan. Aynalarımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şu yukarıda şöyle göstereceğim. Kameralar var. Bu kameralar sayesinde şurada görüyorsunuz kameramızı. Ucunda yuvarlak kamera var. Bunlar sayesinde içeriye görüntüyü dijital olarak aktarıyor. Şu ölü bölgeye de şu kamera görüyor arkadaşlar. Buradaki kameramız bu ölü bölgeyi bize içeriden gösteriyor. Bu model XG Plus en büyük olanı. Bir de XG var. Bir de bunun bir küçüğü var galiba. 3 model çıktı diye biliyorum ben. XG Plus en büyüğümüz. Burada devasa bir bagajımız falan var hatta.
Dorseyi de yine lansman renginde dorse boyası gelmiş. Onu seçtim ben. Yine tırımızın rengi de lansman rengi. Bugün Hayalet Killer Samet, Hilmi ve Sezer bizlerle. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk baba.
Tepe lambası ve havalı korna takmış mesela Emre ile Samet. Sezer de takmış. Biz takmamışız Hilmi ile. Onlar da güzel yakışmış. Kırmızı gayet yakışmış, güzel olmuş. Keşke ben de tekerlere böyle yazılı bir şeyler koysaydım. Dorseye ve kendi tırıma. Yakışmış, bayağı güzel olmuş. Akıl edemedim ben.
Abi kıskanmayalım Emre Bozkurt. Tamam, kıskan.
Evet, çok güzel olmuş. Çarpışmasız alanda olduğumuzu belirten ismimizin üstünde hayalet logosu mevcut. Hadi bakalım bir deneyelim bugün nasılmış bu yeni gelen tırımız. Hadi bakalım. Keşke bize taksaydık havalı kornamızı. <clears throat> Sanal <coughs> aynamızı da açalım.
Abi dijital gösterge falan gerçekten çok güzel olmuş ya.
Evet. Şimdi yolda giderken göreceğiz. <coughs> Benim arkamdan bir kişi gelse yeter şimdilik.
Ama şey beni çok şaşırttı. Sen geç, ben arkadan geleceğim.
Al Sezer.
Tamam.
Şey değil. İmdat çekmeli, tuşlu değil.
Evet, dijital yapmamışlar
Evet, dijital değil.
Yani bu kadar dijital bir tıra neden öyle bir şey?
onu yani elektronik değil. <clears throat> O zaten en büyük tepkilerden biri oldu ya.
İlginç yani.
Bu arada benim de sormak istediğim bir şey var. Bazı modellerinde sağ kapının alt tarafı camlı. Bunda niye yok? Bu
Onu
O
o değil yani.
diyecektim.
sanırım XF modelinde var o.
Dikkatimi çekti az önce.
He.
Hatta bir şey diyeceğim. Tanıtım videosunda orayı özellikle gösteriyorlar. Hani ölü bölge muhabbeti çok yok falan diye.
Evet, özellikle. Aynen.
Ben de onu diyecektim biraz önce. Herhalde o en alt modeli. XC ve XC Plus'ta değil de XF modeli var galiba onda. Sinyal sesleri çok güzel. Tatlı, duyuyorsunuz.
Evet, çok tok bir ses geliyor.
Güzel olmuş.
Güzel bir ses.
Tok bir ses koymuşlar. Güzel olmuş. Büyük ihtimalle orijinaliyle aynısı zaten yeni yapıldığı için. Ve bu arada firmaların yeni çıkan tırlarını SCS'nin hemen oyuna getirmesi, firmalarla işbirliği yapması gerçekten günümüzde artık çok güzel karşılanıyor. Bizleri şaşırtıyor. Eskiden lisans alırken bile sorun yaşayan SCS şimdi direkt markaların yeni çıkan tırlarını direkt oyuna getiriyor. Hem firma açısından iyi oluyor, reklam yapmış oluyor.
Hem de bizler açısından.
Hem de bizler oyuncular açısından çok güzel bir heyecan oluyor. Retarder çok gelmiyor. Yalıtımla alakalı büyük ihtimalle.
Kaç kademe?
Bakacağım kaç kademe.
Bende 3 kademe normalde.
Bakayım. 1, 2, 3, 4, 3.
Bende çok geliyor ama ses bölümünden açman lazım onu.
3. Açık
Hı.
DAF'ta 3 ya.
ya, bende açık açık.
Bende bayağı yüksek geliyor ama.
Efektler açık. Deniyorum, bir yavaşlayın.
Tamam.
Geliyor geliyor. De hani biz şey istiyoruz böyle hayvan gibi otobüsler gibi gelsin falan. O gelmez zaten, yalıtım yeni tırlarda güzel olduğu için.
Evet. Önemli zaten bir de ya yalıtım.
Kornamız böyle.
Oha tabi ben duydum.
Sol camda
Ben bile duydum lan.
göğüsün yansıması var galiba sol camda. Değil mi?
Aynen, aynen.
Aynen var.
Yansıması var.
Güzel olmuş ya. DAF'ı da tebrik ediyoruz. SCS'yi de tebrik ediyoruz. Güzel tır olmuş yani.
Ben bayağı
<clears throat>
Diğer markalara diyelim artık.
bayıldım.
Yeni Volvo vardı değil mi? Böyle dijital ayna. Onu.
Aa ne oldu?
Benim bilgisayarım takıldı, sıkıntı yok.
Oo, ne oldu içe?
Devam
He,
Ha.
abi, devam.
tamam. Biraz yavaşlarız biz, yetişirsiniz.
Benlik.
Hatta öne bile ışınlansanız olur.
Ha, yetişirim.
Şu dijital göstergeyi bir kurcalayalım. Evet, güzel. En çok hoşuma giden bu dijital gösterge olmuş.
Dayı çok yavaşladın dayı. Dayı birle döndü sağa.
Harbiden ha.
Dönemedi, o da kaldı orada.
<laughs> Vurdum da ondandır.
Birle dönemedi. <laughs> Abi dijital çok iyi ya şu
<laughs>
Evet.
ayna olayı.
Aşırı kolaylaştırmış tırcının işini ya.
Dijital ayna olayı gerçekten çok güzel olmuş. Ben onu akşamları çok merak ediyorum. Gerçek hayatta akşamları nasıl oluyor acaba?
Gerçek hayatta sanırım Mercedes'inkinde bazı şikayetler vardı. Ama güncelleme yapıldı gibi biliyorum. Yani güncelleme yapıldı diye biliyorum, yanlış bilmiyorsam. Düzeltildi diye yani. Hani şey çok karanlık gösteriyor falan oluyordu ya da parlama oluyordu gibi şeyler vardı, şikayetler.
Ya sonuçta kamera özelliğine kesinlikle bir gece görüşü falan gelmesi lazım. Gece görüşü derken gece aydınlık gösteren teknolojinin gelmesi lazım yani.
Ya ben videolarını izlemiştim. Çok problem yok aslında da.
Onu ileride yaparlar Samet, senin dediğin gibi. Hani gece zifiri karanlıkta bile arkayı gündüz gibi gösteren gelir birkaç yıla yaparlar yani.
Evet. Evet. Teknoloji.
Bence onu ilk Volvo yapar.
Bence de abi.
Belki vardır bile, bilmiyorum.
Şimdi oyuna yapmamışlar ama bu dijital aynalarda şey olayı var mesela, çizgiler var.
Evet.
Ayna dorseye göre kendisini ayarlıyor falan böyle.
Hadi ya.
Senin ölü bölgen hiç olmuyor aynada mesela.
Tabii tabii. Ayna
Dorseyi
Oo,
otomatik ayarlıyor.
çok net görüyorsun.
geri gelirken falan sıkıntı olmuyor yani.
Tabii. Direkt nokta atış geri gelebiliyorsun falan böyle.
Wow. Çok güzel bir şey ya.
Evet, çizgiler var değil mi? Evet, mesafeye göre doğru.
Tabii tabii, sarı
Uzak.
Ben ona dikkat etmemiştim
çizgiler falan var böyle.
Evet.
bak.
Ama SCS güzel yapmış. Optimizasyon falan, yani FPS düşüşü falan yok kesinlikle. Mesela biz modlu yapılıyor mesela bazı otobüsler falan. Mod olduğu için haliyle tabii ki. Bir FPS düşüşü oluyor değil mi? İster istemez. Hatta
Tabii
Tabii ya,
bunu
canım.
ister istemez oluyor.
şey yapmıştı bunu ilk. Fernbus'a mı gelmişti dijital aynalı?
Fernbus'a geldi. Yani ETS'ye mod olarak geldi de öncesinde Mercedes'i yapmışlardı.
Yok, orijinal olarak oyuna Fernbus'a geldi galiba.
Orijinal olarak Fernbus'a geldi tabii. MAN otobüse geldi.
Fernbus'a geldi ama hayvan gibi FPS düşürüyordu mesela.
İnanılmaz, inanılmaz.
Bunda sanki normal aynaymış gibi gidiyoruz SCS'de, yani Euro Truck'ta. Ha dijital ayna var şu anda, ha normal ayna var.
Güzel optimize etmişler.
Hiç FPS sıkıntısı yok yani.
Oha, yanda F-16 yere düşmüş lan bende.
Allah Allah.
Ya bu yanımdaki bir geçemedi beni.
Yol olayları.
Bir geç artık da sağa döneceğiz ya. Bir geçemedim şeridime.
Ben dönerim kardeşim, sen rahat ol.
Geç kanka.
Emre abi devam et.
Yalnız benim yeni gözde tırımba oldu ya.
Eyvallah. Oğlum efsane ya.
Teknolojik ya. Aşırı
Güzel güzel ya, çok
Emre
hoşuma gitti ya.
güzel.
sen de devam et.
Bir de DAF'ın direksiyonu benim çok hoşuma gidiyor ya. Bir garip böyle hani sade bir de hafif yatık falan duruyor ya böyle.
O ne lan?
Allah!
Adam hiç frene bile basmadı.
<laughs> Oğlum insan frene basar.
Adam bir
Frene
O ne la?
frene bile basmadı.
o ne?
Ben gördüm, kaydettim.
Al al kayıt al.
Kameramda var diyor ne? <laughs>
Kayıt al.
Sen bakmadın mı hiç sonuna lan?
Hay baktım da hani geliyor tamam yavaşlar diye düşündüm, attım kendimi.
Allah! Allah! O ne lan, durmuş yapay zeka önümde arkadaş.
Yapay zekayla da sürmek güzel ya. Online'da falan.
Güzel hani sollaması falan böyle zevkli oluyor da işte bazen
Tabii çok güzel.
Evet.
böyle <laughs> denyolara denk gelebiliyor.
Şimdi bizim tek bir istediğimiz bu aralar tekrar aynen bir yapay zeka bir geri gitti ileri gitti.
<laughs> Evet. Yapay zeka sıkıntılı. Mod desteği.
İlk defa gördüm böyle bir şey. Sol karşıdan geçenler yanından geçiyordu. İlk defa gördüm. Böyle bir geri gelip geri ileri gitti. Bug olur gibi.
Ping mi olmuştur acaba?
Tek beklediğimiz mod desteğinin tekrar gelmesi. Allah'tan onu da oynadık da biraz.
Lan Sezer ne yapıyorsun?
Evet, kısa zamanda hevesimizi aldık. Ama doyamadık tabii Emre abi.
Tabii doyamadık daha. Sezer ne yapıyor?
Ya ben bir daha isterim mesela o Amerika'da
Kedi mi geldi?
Yo.
sürdüğümüz o düz yolda isterim mesela bir daha.
Şey benzinliğe girdin çıktı. Size bekliyordum.
Ben sana bir şey diyeyim mi? O ATS'de modlarda da oynadık ya biz, Mehmet Akı yaptı.
Evet abi.
Ya ben orada 3 gün süreyim yine şey yapmam ya, sıkılmam.
Hı hı. Abi kesinlikle katılıyorum yani. Yol dümdüz ama yapay zekayla falan birleştiği için böyle otobüslerle tıs tıs güzel oluyor.
Sen şu bastığımız düz yolu diyorsun. Oğlum orası dehşetti
Evet abi.
Emre bir geceye bak istersen oyunda.
zaten ya. He Samet bir gece yapar mısın ya?
Şu kamera olayına.
Doğru diyor.
Tabii ki yaparım abi.
Benim farlarım açık zaten.
Gece 12 yapıyorum bilginize.
Yap. Hı hı.
Kör oldum.
Harbiden.
Kör oldum.
Bir şey diyeceğim.
Allah'ım gözlerim.
Bunun farları bembeyaz. Önce diğer tırlarınki bu
Evet abi.
Aynen, aynen.
kadar beyaz değil.
Bak bir şey diyeceğim.
Bak kabin bile beyaz şey yapıyor, aydınlanıyor.
Bir selektör yapsana bak. Acayip güzel bir şey var.
Beyaz aydınlanıyor bak kabin. Öbürlerinde sarı
Aynen.
Ha, bembeyaz.
aydınlanmıyor muydu Hilmi?
Evet biraz daha sarımsıydı, bu tam beyaz olmuş.
Bu yeni teknoloji farlar olduğu için bunda ve farlar beyaz olduğu için SCS'de aynı bu şekilde getirmiş.
Güzel ya.
Güzel.
Bir şey söyleyeceğim. Işıklarınızı bir kapatsanıza kamera ne olacak? Çok merak ediyorum.
Ha, kapattım.
Bence gayet güzel görüntü.
Kamera yine aydınlık gösteriyor ya gece.
Evet.
Aynen.
Net gösteriyor yani.
Bayağı iyi.
Biraz sanki böyle bir kontrakt diyorum şey böyle parlatma efekti varmış gibi kamerada değil mi?
Evet.
O kendi açıyordur ISO değerini zaten o.
Belki gerçekte de böyledir yani.
ISO değerini açıyordur kendisi.
Evet.
Tabii canım. Gece de demek ki böyle oluyor.
Evet abi. Yoksa kamera harbi karanlık olur ya. Böyle olması lazım.
Frenlerime bak, frenlerime. Aynalardan. Oy.
<laughs>
Retardar çektim.
Hilmi bas çek bas çek yap.
Aynadan şeye bak.
Lan Sezer abi.
He.
Oğlum son anda girdim lan. Kurtarır gel.
Retarder evet. Bir retardere bir kademe indirin de bir görün arkadaki aydınlığı.
Ya arkadaki aynadan bakın. Nasıl yansıyor aynadan senin farlar var ya Sezer.
Oğlum bu ne? Oo bizim köylü.
Tek şeride düşüyor. Tek şeride düşüyor.
Tek şerit dikkat.
Oğlum buradan dönecektik. Neyse ileriden dönerim ben ya. Neyse.
Emre abi kornanın ritmini aldı.
Abo dönemem ileriden.
Gel gel geri gel. Ya da sıfır kamerasıyla.
Ben hallederim.
Aa Emre arkamda kim var? Kabinine yansıyor lan, dursana bir. Bak görüyorum ha, kabinde nasıl yansıyor. Videodan izlersin.
Evet.
Sana da oluyor mu?
Ben de görüyorum.
Felaket ya.
YouTube'dan izlersin kendini akşam.
Benim dorsenin reflektöre bak abi.
Bu SCS şeyi niye yapmıyor ekstradan sis lambası açma kapatma olayını?
Evet onu.
Sis lambası gelse dibimizi böyle güzelce aydınlatır aslında.
Helal. Çok gerçekçi ya. Şu tepe lambasını söndüreyim.
Şimdi oradan direkt mi gideceksiniz?
Yok, bir daha sola dönüş var.
Şimdi sola mı döneceksin şimdi oradan?
Ben sola dönüyorum şu anda.
Evet.
Tamam ona göre. Ben de şey gitti de.
Of of of. 12.000 mi abi bunlar?
Ben 12 binli ben.
Sokak
Potom.
He.
sokak lambası da çok güzel yansıyor direksiyona.
<laughs>
<laughs> Neye? Evet, sokak lambaları.
Sokak.
Hı.
Aa kör oldum.
Oy.
Sollamaya işaretledik.
Gel gel. Ben yanaştım iyice sağa.
Gündüz yapabilir misin baba?
Tabii ki yaparım. Kaç yapayım abi saati?
12. Ya da 16 da olur.
Oy.
16 yapıyorum o zaman.
Yap. Heh, güzel.
Evet. Kabin içindeki gölgeleri görürüz falan.
<laughs>
Mamma.
O zaman yapıştırıyorum geldiyseniz.
Lan oğlum Samet ne yapıyorsun?
La yahu.
Vallahi bir şey yapmadım abi.
Ya yaha. La ya.
Ne oldu? Lag mı oldu abi?
Çok sert fren yaptın gibi geldi. Öyle olmadı mı?
Yo.
Allah Allah. Ben mi çok hızlandım bir anda?
Olabilir abi.
Sezer nereye gidiyor? <laughs>
Ben
Kanka dinlenme tesisi varmış, bir bakayım dedim.
orayı hatırlıyorum lan ben size.
Yeni yapmışlar da.
Orada bir ara durmuştuk biz. Mola vermiştik eskiden.
Girip çıkacak dedim bir yere ya.
Aynen.
Gir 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 gir. Oğlum araç geliyor altta.
Ulan!
Oy!
Ulan Samet!
<laughs>
Vallahi ben kendimi kurtardım. Siz ne yapıyorsanız yapın.
Oğlum o kadar da yakından gelmiyormuş araba aslında.
Ya.
Niye o kadar panik yaptınız?
Aynen. Ben geçtim yanından. Niye?
Yo ben Sezer'e geç dedim yani. Samet sen niye gaza basıyorsun?
Kanka Samet bir şey diyeceğim.
Sollamaya çıkmıştım ya.
Sen bana geç dedin de Samet'i aynada görünce ben tekrar kendimi sola attım. Ne yapayım?
<laughs>
Samet aradan makas atarak geldi resmen.
He ya.
Neyse ki sıfır kamerası denen bir şey var ya.
Neyse ki sıfır kamerası var.
He he tabii çok şükür ki. Çok şükür.
Allah'ımıza bin şükür.
Aynalar gerçekten güzel ya.
Manyak.
Sunucu hala 8 kişilik değil mi? Değişmemiş.
8.
Evet, 8 kişilik.
Oğlum bunlar manyak mı? Ne yapıyor bunlar?
<laughs> Onlar normalde.
<laughs> Ben mi manyağım?
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Onlar normal, sen ne yapıyorsun?
Adama hararet yapmış arabası ya.
Aynen.
Telsiz var mıydı ya?
Var.
Telsiz yok.
Var var.
He, onu denemediniz diyorlardı. Alo. Ses 1 2.
Geliyor geliyor.
Tamam.
Geliyor geliyor ses geliyor.
Aynısı.
Oha, cızırtılı falan geliyor.
Geliyor.
Dur o şeyden kapayım Discord'dan.
Sesim nasıl? İyi geliyor mu? İyi geliyor mu sesim?
Hangi tuş?
Efsane.
Anlaşıldı. X tuşuyla konuşuluyor. Biraz az geliyor yine ya. Biraz az geliyor.
Onun radyo sesi vardır ya, açılır.
DC'yi nasıl kapattınız?
ATS'de açmıştık hatırlıyorsan. Kısa yol tuşu var bende Discord'da. ATS'de radyo sesini açtık ama yine de yükselmemişti.
İkimiz de manyak gibi kaldık burada. DC'yi nasıl
Değil abi.
Ya güncellemeyle biraz radyoya şey yapmışlar.
kapattılar lan bunlar?
Hani bu bip sesi falan da değişmiş. Belki onu da güncellemişlerdir.
O zaman sağa çekiyorum, bir bakıyorum. Yavaşlayalım arkadaşlar. Hemen deniyorum.
Anlaşıldı. Tamam.
Ses.
Tuş neydi ya?
Discord'da XX.
Oo.
Şimdi
Pardon Sezer Baba.
dorse gürültüsü, ortam, radyo sesi, navigasyon, Halk bandı CB telsiz sesi şu herhalde.
Discord'dan beni... He tamam.
Halk band CB telsiz ses efekti. O da şu. Tamam, açtım. Konuş bakalım Hilmi.
Oo.
Hemen bak.
Alo alo 1 2 3 sesim nasıl geliyor?
Aynı aynı. Değişiklik yok.
Yani bende güzel geliyor. Ben çok güzel duyuyorum seni ya.
Bir daha deneyeyim dur. Bir de kısarak deneyeyim.
Ben de öyle. Tamam.
Kısarak deneyeyim bir saniye. Gelen yayın ne lan? Şöyle kıstım iyice. Bakalım kısılacak mı gerçekten?
Yani seninki çok güzel geliyor ya.
Dur bakayım.
Ben de güzel duyuyorum bu arada.
Bu sefer iyice kıstım. İyice kıstım. Çok az gelmesi lazım. Ya konuş bakayım.
Alo alo ses deneme 1 2 3 1 2 3 1 2 3.
He, kısıldı. Tamam, kısıldı. Kısıldı. Ha, ben çok canlı gelmesini istiyordum da.
Genel ses ayarlarına bak abi. Belki oradan bir şey kısmışsındır.
Yani.
Yo yo tamam. Kısıldı. Tamam, kısıldı kısıldı. Şeyden de açıldı. Demek ki ben daha gür bekliyordum hani DC gibi de Discord gibi.
Yo ama bence çok güzel olmuş. Hani bir veriyor yani o şeyi insana.
Güzel geliyor ya, net yani. Aynen.
Hatırlar şey neydi? Hard Truck. Hard Truck'ta vardı yani böyle bir.
Hard Truck ha.
Aynı onun olayı gibi olmuş.
Hard Truck Amerika'da vardı telsiz şeyleri falan böyle.
Evet.
Cızırtılı mızırtılı.
Oğlum ne çabuk 18 dakika oldu. Su gibi akıp gidiyor, anlamadım ya.
Böyle.
Bip sesini de değiştirebiliyorsun. Onu da getirmişler. 20 tane mi ne?
Ama Sezer'in tekerlere bak.
20-25 tane bip sesi var.
Telsiz sesi mi var?
Bunda mı?
Aa.
Aha, aynen. Aynen.
Ben görmedim.
Farklı farklı geliyor.
Dererep dererep değil mi?
Aha aynen.
Dererep dererep dererep.
Onu görmedim ya.
<laughs>
O ayrı da <laughs> farklıydı.
Sen konuları karıştırıyorsun.
O farklıydı evet abi.
Oğlum o kornayı kim basıyor lan?
Kornayı kim basıyor lan?
Basmayın lan kornaya.
Hangimiz? Aha yine bas.
Sanki solumda çalıyor ha.
Tamam ben basmadım.
Ben bir kere bastım.
Bir defa bastım.
En son kısa olanı da ben bastım. Emre şeyi deneyeceğim. Aynı öyle hızla git.
Ya da ben bak.
Dorseyi deneyeceğim. Aynı hızını bozma. Oğlum gelsene Emre, nereye gidiyorsun?
Dönüş var, dönüş var, dönüş var.
Ha döneceğiz mi?
Daha dön.
Tamam dön sen Emre.
Alo.
Siz dönün, siz dönün, siz dönün.
Dön dön dön. Dön.
Dön.
La dön la dön.
Nereye gidiyor?
Lan ben diyorum Emre diyorum ayna şeyini deneyeceğim. Sağa sağa kaçıyor, Allah Allah diyor, nereye gidiyor bu? Ben baktım düz gidiyoruz gibiydi.
Samet'in fren testine geçir. Tamam, Samet fren testinden geçti.
Tabii tabii.
Sağdan gelenler var ha, dikkat edin.
Çok güzel frenledim abi.
Daha demin Hilmi var ya bir kötüye bir koydu böyle.
<laughs>
<laughs>
Dağın etti araba.
Ay ay.
Ana helikopter. Kardeşim helikopter gidiyor.
Ah, bir puan aldım abi.
Oy.
Ya otobüs. Yol verdiği yere bak otobüs.
Otobüs oradan yol vereceğine hiç verme daha iyi kardeşim la.
Yolun ortasına geçip yol veriyor.
Şu kardeşim helikopteri ben kenara atarım, rahat ol.
Şu ayna mesafesini deneyeceğim bakalım.
Senkron şeyinim abi.
Hı hı. Emre önüne kırabilirim, dikkat et, tamam sen şeridinde git. Bakalım arkadaşlar uyacak mı? Emre bize söyler önüme kırdım veya kurtardı diye. Ne oldu Emre?
Yani tam geçtin.
Değil mi?
Tam evet.
Ya o zaman Samet sen ayarlayamadın az önce. Ben ne yaptım bile biliyor musun? Bir anda girdim Samet.
Allah Allah. Yani ben de bayağı açmıştım yani. Halbuki sanki sen bayağı yerindeydin ben girdiğimde.
Emre sen dene bir de. Gidiyorum ben aynı böyle.
Nerede olduğunuzu söyleyin yani tam olarak. O şekilde bakılır.
Hilmi girdi rahatça. Sezer kırdı önüme, vurdu bana. Ne yapıyorsun oğlum?
<laughs>
Kanka ben o arayı tam kestiremedim şu anda bir dakika.
Samet de rahat girdi. Ama böyle hızlı giderek değil. Emre sen anladın. Benim gibi yapsan Emre bana.
Tamam anladım.
Hız sabitlemeyi alayım ben hatta. 78'e.
Dur bakayım mesela şimdi sen geçtin.
Emre ne yaptın? Vurdun la. Emre ne yaptın Emre?
Ben de öyle 100.
Bak gel bir. Gel be Emre bir gel, merak ettim
Senkron.
Arkadaşlar bunlar bilmiyorlar.
ben yapabileceğim.
Araba gibi yapıyorlar. Oğlum bu tır tır.
Tamam lan gel.
Samet normal girdi.
Gel ben kime de deneyeyim? Ben kimde deneyeyim?
Bayağı da mesafe var.
Tamam gel gel ben deneyeceğim bir dur gel.
Tamam. Emre bas. Emre bas.
Ama önüne mi geçeceğim?
Tabii önüme geçeceksin. Dorse kurtardı diye aynadan bakacaksın.
Tamam dur.
Yol çalışması var.
Ya tamam gir o zaman.
Yol çalışması varmış, bekle.
Trafiği sıfırlasana Sametçim.
Hemen.
Bir de onunla uğraşmayak.
Kodunu bulmam lazım abi.
Allah.
Bir saniye.
Çarpılma.
Baktığımda gayet bir sürü boşluk var.
Emre öldü galiba.
Acaba hızlı gidince mi öyle gözüküyor? Çünkü ben seni yavaş yavaş geçmiştim ya.
Gel. Sen beni bir geç.
Buradan sağ değil mi abi?
Aynen sağ.
Ben seni bir geçeyim. Tamam böyle ayarla hadi bakalım.
Sağa dönüş var.
Hallederiz o zamana kadar.
Bir hızlanırsa. Bak şu an tam bende şey görünüyor. Çizgi şu an kurtardı.
Yok kurtarmadı. Vurdun bana şu anda, itekliyorsun beni.
Bende kurtardı görünüyor.
Senkron değil abi.
Aynada vurdun gözükmüyor mu?
Hayır gözükmüyor.
Peki ben düz mü gidiyorum gözüküyorsa tırım sağa doğru atıyor mu?
Evet, evet, evet düz gidiyor görünüyor.
Allah Allah. Tamam yürü bakayım, ben şimdi sana deneyeceğim.
Tamam.
Of, amortisör geri bildirimi ne güzelmiş Hilmi abi ya.
He, sen kullanmıyor muydun onu?
Mesela
Yok kullanmıyordum.
Ciddi misin lan? Oğlum T300 RS GT kullanıp da yani.
Vallahi kullanmıyordum abi.
Amortisör geri bildirim.
Buradan sola değil mi?
Aynen.
evet, sen sıfır geçtin gibi oldu.
Yavaşladım Emre.
Yani tam geçti derken tam geçtin. Sıfır geçtin hatta yani. Öyle değil. Sana beni geçtiğinde.
Ne oldu? Kurtardı değil mi?
Kanka çok ileriden geçtin ama.
Abi tırız ya.
Hayır hayır. Hani şey değil. O mesafe var yani, anladın mı? Ben sıfır geçeceğini sandım anasını satayım Emre'deki.
Tamam sıfır yapayım. O kadar da sağ aynadan. Dur bakayım.
Yarım tur önden döndün öyle diyeyim sana. Yarım turda ben de dönerim yani.
Dur Emre bir daha deneyeceğim sana. Şu arabanın önüne bir kırayım.
Yani abi arayı açayım da.
Ben biraz ara açayım o zaman.
Ankara Messi, Ankara Messi.
Emre sıfır girdin dedi az önce. Değil mi Emre?
Tam sıfır girdin evet. Önümde öyleydi.
Ama ben şimdi bakıyorum. Kupam geçti. Sağ aynadan görünüyor mu? Dur bakayım. Geçiyorum Emre'yi.
Döneceğiz birazdan.
Geçiyorum Emre'yi. Hala Emre'de Dorsem.
Sağa dönüş var.
Dorsem hala Emre'de. Hala Emre'de. Kurtardı.
Şimdi evet.
Değil mi? Oğlum siz o zaman bilmiyorsunuz lan ayarlamayı. Ben aynadan öyle görüyorum.
Oğlum benim aynada görünmüyor öyle. Lan dönüş var.
Bunlar bilmiyor arkadaşlar. Ben yapıyorum işte.
Buradan sola.
Bunlar bilmiyorlar.
Evet.
Gir gir Emre gir.
Siz erken yapıyorsunuz abi o zaman.
Samet trafiği aç istersen.
Hilmi bir de sen dene koçum bu işin şeyi olarak.
Açayım abi, kaç yapayım? Tamam bir Hilmi abi denesin ondan sonra açayım.
Geç önüme.
Geçeyim ben seni hızlıca şimdi bir.
Az önce çok hızlı geçtim ben seni de.
Hızlı geçtiğin zaman anlaşılmıyor. Böyle orta hızlarda olacak.
Yavaş da olmayacaksın.
Tamam ben böyle gidiyorum. 86'ya sabitledim, gidiyorum 85'e. Hatta dur az daha yavaşlayayım.
Kök dedim geliyor.
Buradan sola değil mi? Sola dönüyoruz.
Dönüşüm var düz.
Yok yok, düz düz düz.
Tamam abi.
Düz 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 düz.
Devam. Benim navigasyon bozulmuş ya.
77 ile gidiyorum, 76 ile.
Yalnız Samet arayısını açması lazım. Ben nasıl gireyim oraya?
Bas gaza Samet.
Bastım bastım.
77 ile sabit gidiyorum ben. Sen yavaş yavaş geç beni. Önüme geç. Hızlı geçme yani. Yok baba.
Biraz keskin girdim aynaya bakarken de.
Vurdun. Vurdun baba.
Vurdun mu?
Bir de ben sende deneyeyim gel.
Keskin girdim ama.
Gel bir de ben sende deneyeyim.
Emre abi sen çarpmayacağım diye bekliyorsan biraz arayı açıyorsun.
Yok abi aynadan öyle görüyorum. Videodan bakarsınız.
Allah Allah.
İşte ben de aynada dorsenin sonunu gördüm seninle alakalı. Biraz keskin girdim.
Ben de
Bende de hata vardı orada da.
Ben acayip keskin giriyorum ki zaten. Çat diye giriyorum ben Emre'ye falan. Bak ben şimdi seni geçeceğim baba. Sen sağ...
Dur biraz gaz çek kestim ben.
Hı. Ben yavaş yavaş geçeceğim sakin sakin. Arkadaşlar bunu siz de denediyseniz yorumlara bir yazın. Bak şimdi seni yavaş yavaş geçiyorum ben. Kurtardı.
Kurtardı canım. Böyle şey bu şekilde kurtardı yani.
Siz nasıl yapamıyorsunuz?
Yok, sıkıntı yok ya. Ben ne görüyorsam onu yapıyorum işte.
Ben yanlış mı görüyorum sizle? Şu beni geçen kimse girsin bakayım.
Sağdaki evleri istiyorum ya.
Ya Emre güzel girdi. Hilmi Sezer de geliyor.
Sıra bende. Virajı bir geçelim de. Şu an kurtardı görünüyor bak bende.
Girdi, güzel girdi. Evet güzel girdi.
Tamam o zaman. Demek ki o daha demin çok hızlıydım ya. 130'la girdim resmen önüne ben senin daha demin.
mesela benim Dorse kurtarmıştı yani. Ben de öyle gözükmüştü. O ilk denediğimde sende.
İki kamerasından baktınız mı hiç peki?
Hatta ikinizin arasına gireyim mi dara ben? O ne lan, trafiği mi açtınız?
Tır geliyor.
E
Aa, kapat kapat.
Evet evet.
Şey deniyoruz ya.
Tekrar yapmayız diye
Bak Hayret Killer'la
Sola döneceğiz
kapattım.
Sezer'in arasına gireceğim ben şimdi.
Samet abi sola. Samet abi sola döneceğiz.
kapattım.
Sola döneceğiz bir dur.
Yani trafiğimi açayım.
Dön. Dön Sezer, ben dardan gireceğim.
Sola dön. Tamam. Ya ben çayırdan geçtim.
Samet. <laughs>
Hadi burada yok.
<laughs> İlmi abi.
Şöyle
Trafiğimi açayım.
Ulan ya.
Yoksa trafiğimi kapatayım.
Bak şimdi Sezer'in önüne gireceğim. Değil mi Sezer? Kurtar değil mi?
Aynen.
Neyse izleyenler denerler. Bence senkron problemi var.
biraz var gibi evet.
Belki hızlı geçince senkron. Bir de hızlı geçeyim Emre'yi ben. Emre sen...
Yol bir şu sağa dönüyor şimdi. Ondan sonra
Öyle mi? Tamam sen bas git tamam mı? Sonra yavaşlarsın, ben hızımı alıp geleceğim arkadan. Bir de öyle deneyeyim.
Sağ sol yapacağız ondan sonra dönelim.
Belki hızlı gidince senkron olmuyordur tam.
bir de sol yapacağız göbekten.
Lan oğlum trafik kapalı hala araç geçiyor.
Alanlar var ya abi.
Onlar önceden çıkandır belki.
<laughs>
Onlar sokağa çıkma yasağından muaflar.
Emre sen yapıştır şimdi.
Çeviriyordum.
Harbiden muaf olanlar herhalde, şuna bak.
<laughs> Bunlar muafmış.
Şey polis polis ya.
O da sivil polis herhalde.
O düzlük var ya,
Şimdi normale şey yapabilirsin Emre. Ben yapıştırdım geliyorum. Sen yavaş olacaksın, ben hızlı. Ben senin hızlıca geçip önüne kıracağım.
Tır geliyor önden. Oğlum araba geliyor önden. Nasıl trafik durdurma bu?
Bir mi yaptın yoksa Samet, ne yaptın?
Abi sıfır da. Allah Allah.
Yol bitecek şimdi.
Harbiden araçlar geliyor, şuna bak.
Vallahi sıfır.
Emre'nin önünden çekil Sezer.
Yoksa arayı aç biraz.
Emre'nin önünden çekil Sezer. Bas gaza.
Oha Samet o.
Al yol.
O tam da viraja geldi be.
Gökyüzünden bıraktı aracı.
Araba geç.
Önüne kırdım.
Oğlum yine dönüşü kaçırdım. Dönüş var dönüş.
Tamam önemli değil ya.
Hayır. Evet.
Oğlum bu
Tamam arkadaşlar denemiş olduk işte denediğimiz kadar.
Açıyorum trafiği.
Elinize sağlık. Aç baba yüz yap.
Aç aç.
<laughs> Evet beyler elinize sağlık.
Yaptım abi.
Güzel oldu yeni
Elinde sağlık.
Eyvallah baba.
tırla gezdik.
Allah.
Güzeldi. Gayet güzeldi.
Arkadaşlar sizler de yorumlarınızı yazın.
Benim yeni gözde tırım bu ya.
Yeni gelen tır güzel, hoşumuza gitti bizim. SCS ve DAF'a teşekkür ediyoruz herhalde işbirliği yapıp beraber hızlıca geldi. Şu mesafe konusunda da siz de yorumlarınızı bir yazın bakalım. Bence yani senkron sorunu yok gibi ama siz de bir yazın bakalım. Outro'yu sizler için veriyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz öpüldünüz. Bay bay.
Hoşçakalın.
Bay bay.